Herkese merhabalar. Ben Abdülvahit Khakiev. Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 2. sınıf 1. öğretim öğrencisiyim. Şimdi elektronik devreler ve tasarım ödevi anlatacağım. Konu doğrultucu devreler. Öğrenci numaram 2020 123 129. Şimdi ödevimize geçelim. Deney çalışması. Birinci sorumuz Proteus simülasyon programı üzerinde yarım dalga doğrultucu devre oluşturup giriş gerilimine 12 volt 50 Hz AC sinyal uygulayınız. Doğrultmaç çıkışına 12 ohmluk yük direnci bağlayıp üzerindeki sinyali osiloskop ile analiz ediniz. Şimdi Proteus programımıza geçelim. Bir tane diyot ekleyelim. Bir tane de rezistör. Evet. Bir tane de osiloskop ekliyoruz. Böyle bağlıyoruz. Böyle bağlamak istiyorum. Bir tane de toprak lazım. Bir tane toprak ekliyoruz. Evet. Şimdi değeri veriyoruz. 12 50. Evet, şimdi onu çalıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tam doğrultudan böyle bir çıkış elde ediyoruz. Hepsi negatif alternanstan pozitif alternans oluyor. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Şekil 27. Şekil 27'de verilen devreyi Proteus üzerinde oluşturup doğrultmaç öncesindeki AC sinyali ve RL yük direnç üzerindeki doğrultmuş sinyali osiloskop yardımıyla analiz ediniz diyor. Şimdi bu devreyi çizelim. Evet. Bir tane bunu koyalım. Kaç tane diyot var? 4 tane diyot. Evet.
Bir tane de resistor vardı. Bakalım. Doğru mu çiziyorum? Evet, doğrudur. Buraya bağlıyoruz. Şöyle. Doğru mu çizmişim? Evet, doğrudur. Şimdi dediği gibi osiloskopu ekliyoruz. Öyle değil. Pardon. Şimdi bunu bağlıyoruz. Bir tane de buraya. Şimdi az önceki verdiği değeri veriyoruz. 12, 50. Şimdi çalıştıralım. Şimdi biraz gözüksün diye şöyle yapayım. Evet, gördüğünüz gibi negatifte pozitif alternans gözüküyor. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda şekil 27'deki doğrultma devresi sonrasında elde edilen dalgalı ripple sinyali yük direncine paralel kondansatör bağlayarak filtrelenme işlemini gerçekleştiriniz ve sinyalin filtrelenmiş halini osiloskop üzerinde gösteriniz diyor. Evet, şimdi bir tane kondansatör alalım.
Bunu buraya koyacağım. Bu şekilde. Evet. Bunu değerini biraz yükseltelim bunu. 2400 yapalım. Evet. Şimdi bir tane toprak alalım. Onun altına koyalım. Evet. Bir tane dediği gibi osiloskop bağlamamız lazım. Onu da bağlayalım. Bu şekilde. Evet. Şimdi çalıştıralım bunu. Evet. Gördüğünüz gibi hepsi ripple'lara geldi. Şimdi hem negatifler pozitif yaptım, hem de küçük bir azaltma var. Çünkü az önceki de böyle dalgalar büyüktü. Şimdi böyle bir azaltma var.